Merhaba arkadaşlar. Bugün size hüzün, acı, kederden söz etmek istiyorum. Burada öncelikle e, kayıplarımızdan gelen e, hüzünden söz etmeyeceğim. Burada söz edeceğim bu duyguların biyolojik boyutu, fiziksel vücuttaki nedeni. Her insan bireyin içinde olan bir yük bu aslında. Çabucak kapıldığımız bir karanlık, bizi hasta eden, aklınıza gelebilecek hastalıkların ki özellikle otoimmün hastalıkların baş nedeni. Bağışıklık sistemini paramparça eden bir güç bu. İnsanlık için çok derin ve çok yönü olan bir yer olduğu için bu konuya birkaç videoda e, değinmek gerekiyor. Peki nedir bu boyutlar? Biyolojik, toplumsal, kişisel at ve atalardan gelen ve bize geçen ağır bir duygu bu. Hüzün aslında hem biyolojik ve hem de öğrenile, öğrenilen bir duygu. Bir olgu daha doğrusu. D N A, D N A'mıza işlenmiş bir üzüntü, acı var. Çok eski zamanlara dayanan, bazen adını dahi koyamadığımız o hüzün kısmen o eski kodla ilgili. Diğer biyolojik neden ise beyinde, beynimizde bir hüzün, acı merkezi var. Bu bölgeye Brodmann yirmi beş, bölge yirmi beş demiş. Bu bölge insan beyninde üzüntü, hüzün, keder bölgesi olarak biliniyor. Üstelik <clears throat> beyin acı keder durumlarında bir hormon salgılıyor. Bağımlılık etkisi yaratan, bir nevi uyuşturucu etkisi yaratan bir hormon bu. Vücut herhangi bir uyuşturucuya nasıl davranıyorsa öyle davranıyor. Kendisinin ürettiği bu hormona sürekli istiyor. Bazı insanlar için ya da çoğumuz için farkında olmadığımız bu bağımlılık bizi oldukça zora sokuyor, hasta ediyor. Bir yandan mutsuz olmamak isterken diğer yanımız farkına varmadan sürekli çağırıyor.
Acıdan ve hüzünden keyif alan bir yapımız var. Bizim kültürümüzdeki arabesk dediğimiz müzik türünü örnek vermek gerekirse, bunun tam teyiti aslında. Hiç anlayamadığım ve bana hiç hitap etmeyen bir tür müzik türü ve insanların keyif alması bu, bu olguyu teyit ediyor bana. Eğer o tür müzik seviyorsanız bir durup neden keyif aldığınızı bir düşünmenizi istiyorum. Bir anıyı mı size hatırlatıyor? O anıyı tekrar tekrar yaşayarak gizli bir keyif mi yaşanıyor aslında? Peki bu bağımlılığı nasıl bırakacağız? Farkındalığımızı geliştirerek yapacağız öncelikle. Çünkü duyguyu biliyoruz. O his geldiğinde bileceğiz ki yine Tibet geleneğinde adı geçen aç hayaletler yine uyuşturucu istiyor diyeceğiz. Hani sigara bağımlısının nikotin istemesi gibi ya da eroin bağımlısının uyuşturucunun verdiği o hazzı araması gibi. Sigara nasıl bırakılırsa öyle, uyuşturucu nasıl bırakılırsa, ancak bu daha kolay. Çok daha kolay. Farkındalık gerekiyor. Ne zaman yükseliyor bu duygu? Hangi durumlarda kedere kapılıyorum? Bunları analiz etmemiz çok faydalı olacaktır. Eğer anında fark edersem bırakabilirim. Ve bu, inanın, bu olgu sigara kadar zararlı, sigara bağımlılığı kadar ağır ya da uyuşturucu kadar. Bir sürü hastalığın ciddi, ciddi hastalıkların nedeni ve kendimizi zayıf, çaresiz hissetmemize neden olan bir olgu bu. Bu duygu geldiğinde omuzlarımız düşer, içimize kapanırız. Kendimizi zayıf, yorgun hissetmiyor muyuz?
Şimdi hüznümüzü, kederimizi bırakma meditasyonu, şifamızı yapmaya başlayalım. Unutmayın, lütfen kendimize şahit olmamız gerekiyor. O duygu ile bir olmak yerine, o duygu olmak yerine, Sufilerin dediği gibi kuş duasından bakmamız gerekiyor içimize. Ne tür bir süreç yaşanıyor içimizde? O duyguyu bize, üzerimize gelen o duyguyu bir enerji olarak görmek gerekiyor ve bu işimizi kolaylaştıracaktır. Aslında tam da öyle. Ağır bir enerji bu aslında. Şimdi meditasyonumuza başlayalım. Oturun lütfen. Ellerimizi dizlerimize yerleştirelim. Avuç içlerimiz yukarıya baksın lütfen. Sırtımız dik. Rahatlayın. Omuzlarınızı sakinleştirin ve gözlerinizi kapayın. Derin nefesler almaya başlayın. Kişisel enerji alanınızı, yani auranızın içini hissedin. Sizi en kaplayan o enerjiyi, o enerji alanını hissedin. Orada neler olduğunu hissetmeye çalışın. Sonra içinize dönün. Nerede hissediyorsunuz bu kederi, bu acıyı? Başınızda mı? Gözlerinizde, boynunuzda, göğüs kafesinizde, kalbinizde, midenizde, yoksa karnınızda mı? Peki nasıl hissediyorsunuz? Şimdi rahatlamak zamanı. Tekrar derin bir nefes alın. Auranızın en üstteki bölümünü, başınızın üstündeki bölümü zihninizle açın.
Evrenden, kosmostan sevgi enerjisini yardıma çağırın. Yaşam enerjisini çağırın. Uzaydaki o her şeyi, gezegenleri, güneşi, ayı ve tüm yıldızları bir arada tutan vakumdan yardım isteyin. Hüznünüze şifa olsun. Sizi bir anne gibi sarsın, iyileştirsin sevgisiyle. Çağırın ve davet edin. Gelecektir, hiç şüpheniz olmasın. Çünkü siz evrenin çocuğusunuz ve o sevgi dolu bir anne. Bu sevgi enerjisiyle tüm auranızı doldurun şimdi. Beyninizdeki o bölgeyi, hüzün merkezini bu güzel şifa enerjisiyle doldurun. Yaşam enerjisinin keder bölgesine, hüzün bölgesine nüfuz etmesine izin verin. Bırakın tüm takıntıları, tüm o çileye bağımlılığı iyileştirsin ve sizi neşeyle doldursun, sevgiyle yenilensin beyniniz ve siz. Şimdi gözlerinize getirin bu enerjiyi, zihninizi kullanın. Enerji düşünceyi takip eder. Gözlerinizdeki acıyı, kederi, gözyaşlarınızı iyileştirsin. Silsin gözlerinizin yaşını. Sizi bir anne gibi teselli etsin. İsterseniz ağlayın şimdi. Ancak sonra silin gözyaşlarınızı. Duyduğunuz o acı sözler kulaklarınızdan akıp gitsin. Sizi inciten o sözler. Kulaklarınız temizlensin yaşam enerjisiyle.
Şimdiye kadar sizi incitmiş olan o sözler aksın aşağıya doğru. Unutun. Boynunuza gelin şimdi. Oradaki içinize attığınız tüm acıları, kırgınlıkları bırakın aşağılara doğru aksın. Akciğerinizdeki tüm hüzün ve kırgınlıklar yıkansın. Yaşam enerjisi şifa versin ve sonra aksın aşağılara doğru. Bırakın. Gitsin. Hepsi gitsin aşağılara doğru. Akciğerler hüznü ve kederi çeker frekans olarak. Vücuttaki esas yeri budur aslında. Bırakın temizlensin hepsi. İlk doğduğunuz zaman gibi akciğerleriniz tertemiz olsun. Kalbinizdeki kırgınlıklar, kalp acıları, tüm o hüzünler aşağıya doğru aksın. Kalbiniz yıkansın, arınsın, şifa bulsun. Ve şimdi midenize gelin. Zihninizle enerjiyi midenize getirin. Hazmedemediğiniz tüm ihanetleri, acıları şifalandırsın yaşam enerjisi. İzin verin, yardım etsin size. Yardım etsin bırakmanıza, hazmetmenize. Şimdi karnınıza getirin dikkatinizi, ikinci beyninize. Orada çocukluktan gelen tüm Sizi mutsuz eden her şey, sizi üzen her şey, hazmedilmeden burada kalan her şey, atılan her şeyi buraya bırakın. Aşağılara doğru aksın, bacaklarınıza doğru yönlendirin. Çünkü daha sonra toprak anaya vereceğiz hediye olarak. Dizlerinize getirin şimdi dikkatinizi. Burada da hüzün vardır aslında. Hüzünler burada da yaşar. Enerjiyi buraya getirin ve dokunmasına izin verin dizlerinize. İyileştirsin. Bırakın oradaki üzüntüleri şifalandırsın yaşam enerjisi. Ve şimdi auranızın, kişisel enerji alanınızın en alt bölümünü, ayaklarınızın altındaki bölümünü zihninizle açın ve bütün o hüzün, acı, keder toprağın altına gitsin, verin, aksın, aksın, aksın. Arının, temizlenin, yenilenin. Ve şimdi dikkatinizi nefesinize verin. Derin bir nefes alın ve verin. Bir daha nefes alın ve verin. Şimdi gözlerinizi açın. Tebrikler. Kederinizi, acınızı bıraktınız. Hafiflediniz. Neşeyle dolu olsun gününüz. Teşekkür ederim.